iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selam, ben Serdar Hocanız. Hiper Zeka YouTube kanalındasınız. iki bin yirmi dört L G S hazırlıklarına etap etap ilerlemeye devam ediyoruz gençler. Bugünkü konumuz çok önemli bir konu. İşlem becerisindeki ikinci bölümümüz aslında. Üslü ifadeleri e, öğretirken de aynısını söylemiştim. Şimdi kareköklü ifadelerde de aynısını söylüyorum. Çünkü bu konu diğerlerinde çokça kullanacağız. Mecbur kullanacağız. Çünkü işlem yap- yapmamız gerektiği için bu konunun detaylarını iyi bilmemiz gerekiyor. Öncelikle karekök ne demektir? Ondan başlayalım. Normalde üslü ifadeler anlatırken işte dördün karesi on altı demiştik ya, işte pozitif bir tam sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine biz karekök alma işlemi diyoruz. Aslında yaptığımız olay neymiş? Tersinden bakmakmış. Anladın değil mi? Karekökü biz şu şekilde gösteriyoruz. Bakın bu karekökün sembolü. O zaman basit bir örnek verelim. Kök on altı denildiğinde ben bunu nasıl dışarı çıkacak diye şöyle yorumluyorum. Diyorum ki on altı neyin karesi? Burada bahsettiğimiz ifadeler tabii ki bakın tam kare ifadeler. Dolayısıyla bunlar her halükarda dışarı çıkan ifadeler. Bunun altını tekrar tekrar çizelim. O zaman bu dördün karesi olduğuna göre buradaki karekökle buradaki kare birbirlerini götürüyor. Aslında sadeleşiyor. Dolayısıyla burada ne kalıyor? dört kalıyor. Bunu biraz daha örneklendirelim. Ee, şöyle diyelim. Mesela ben bunu normalde kök içinde on altı yazdığımda, kök içinde dördün karesi olarak yazdığımda bu ifade şurada aslında kareköklenmesi nedeni bu. iki vardır. Görünmeyen bir iki var. Siz zaten liseye vesaire gittiğinizde burada üç olacak, dört olacak, beş olacak. Şu an onunla işimiz yok ama mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bunu dışarı atarken ne yapıyorsunuz biliyor musunuz aslında? Buradaki üssü ikiye bölüyorsunuz. Dolayısıyla buradaki üs çiftse karekök dışına tam olarak çıkıyor. Bu ne demek oluyor işte? Tam kare bir ifade demek oluyor. Buradan aklınızda kalsın. İlerleyen konularda bunun detaylarına gireceğim ben. Peki kareköklü ifade nasıl okunuyor? Mesela bu şekilde bir ifade yazdığım zaman bunu ben nasıl okuyorum? Ya karekök, karekök beş diye okuyorum ya da kök beş diye okuyorum arkadaşlar. Bu iki ifade de aynı anlama geliyor. O yüzden e, şaşırmayın diyelim. Bir doğal sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar denilir demiş. Ka- tam kare sayılar ve karesel sayılar, bunların farkını söyleyeceğim ben şimdi. Tam kare sayılar denildiği zaman bir sayının karesi ise mesela sıfır, sıfırın karesidir. bir, birin karesidir. dört, ikinin karesidir. dokuz, üçün karesidir. on altı, dördün karesidir şeklinde devam eder. Burada önemli olan bir sayımız var, o da sıfır. Şimdi sorularda karesel sayı ve tam kare sayı. Bu iki ifadede tek ayırt edici sayımız bizim sıfır. Neden sıfır?
Karesel denildiğinde bir alandan bahsediyorsunuz. Alan olması için ise uzunluğa ihtiyacınız var. Sıfır denildiği zaman karesel sayı olarak alırsanız bunu uzunluktan bahsedemezsiniz. Dolayısıyla sıfırı karesel sayı olarak almıyorsunuz. Tekrar söylüyorum, tam kare sayı ve karesel sayı diye iki ifade görebilirsiniz sorularda. Tam kare ve karesel olma olayının tek ayırt edici sayısı sıfırdır. Bunun sebebi ise sıfırın uzunluk olarak gösterilemeyeceği için karesel olma özelliği yoktur diyoruz. Tamam mı? Bak burada altını çizerek tekrardan söylemişiz. Önemli dediğim yerlere mutlaka dikkat et. Çünkü bunlar benim özellikle yıllardır böyle soru çözerken karşılaştığımız sürekli sorularda yanıltıcı olarak kullanılan bölümler. O yüzden önemlileri böyle renkli şekilde gösterdim ben size. Aşağıdaki kareköklü ifadelerin sonuçlarını bulunuyor. Mesela bu bir iki tanesi bulalım. otuz altı sayısını ben ne olarak yazabilirim? Kök otuz altıyı altının karesi olarak yazabilirim. Dolayısıyla bu dışarıya ne olarak çıkar? altı olarak çıkar. Bir tane daha yapalım. Kök yüz sayısını ben onun karesi olarak yaparım ve bu da on olarak dışarıya çıkar arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir uyarıyla karşınızdayız. Bu ne? Ne diyor burada? Karekökün içi hiçbir zaman negatif olamaz. Neden negatif olamaz? Çünkü bir sayının karesi eksi olmaz. Hani ne diyorduk? Eksi üçün karesi dedik mesela. Eksi üçün karesi dedim. Bunu bu şekilde yazdığımda bu neye eşittir? dokuza eşittir. Sen bunu kök içinde yazdığında şunu diyemezsin. Bu neyin karesidir dediğimde sen diyebilirsin ki ya hocam eksi üçün karesi de dokuz yapıyor. üçün karesi dokuz yapıyor. Ama bu özellikten dolayı biz bu eksiyi kullanmayacağız. Nedir? Karekökün içinde negatif bir sayının olmama özelliğinden dolayı biz bunu kullanmayacağız arkadaşlar. O zaman basit bir örnek vereyim. Kök içinde x eksi iki var diyelim. Bu da a gibi bir sayıya eşit olsun. Yani a bir doğal sayı olsun. Burada ben a yerine e, ne gelebilir? X yerine ne gelebilir? Onlara bakalım. Şöyle düşüneceğiz. X eksi iki mesela burası sıfır olduğunu düşünürsem burası sıfıra eşit olabilir. Dolayısıyla x yerine ben iki yazabilirim. A'nın bir olması durumunda bakın ne yapıyorum dikkat ederseniz hep pozitif sayıları seçiyorum. Hiç negatif sayı seçtik mi? Hayır. sıfırı seçtik. sıfır tabii ne negatiftir ne pozitiftir. sıfır alabilirsiniz. Çünkü kök içinde sıfır olabilir. Problem yok. sıfır veya sıfırdan büyük olması gerekiyor kökün içinin. O zaman sıfır aldığımda iki değerini alabilirim. Mesela bir aldığımda x eksi ikiyi bire eşitlerim. Buradan da x'in değeri üç olur gibi. Bunu arttırabilirsiniz. Bu şekilde bunun çözümleri devam eder. Yani üç yapabilirsin, dört yapabilirsin. Ona göre kök dışına atabilirsin. Buna benzer bir örnek çözelim hemen. yüz otuz iki artı a işlemi bir tam kare ifadeymiş arkadaşlar. Buna göre en küçük a doğal sayısı kaçtır? Hemen şöyle düşüneceğim. Normalde üslü ifadeleri gösterirken işte bazı sayıların karelerini özellikle öğrenin demiştim ben size. O kareleri öğrenmeniz burada işimize yarayacak şimdi. Neleri göstermiştik mesela? otuza kadar olan sayıların karelerini göstermiştik. Bunları öğrenin demiştik.
Burada yüz otuz ikiden büyük olan tam kare ifade ne var onu düşündüğüm zaman yüz kırk dört aklıma gelmesi lazım. O da neyin karesi? on ikinin karesi. Aslında bu şöyle oluyor o zaman. yüz otuz iki artı A on ikiye eşit olabilir en küçük. Bu A sayısı yerine de ben ne yazabilirim dolayısıyla? Ee, on iki eklediğim zaman on iki yüz kırk dört yapıyor burası. Dolayısıyla A yerine hangi sayı gelebilir? A gelebilir. Burada A için ne söylemişiz? Doğal sayı olduğunu söylemişiz. Bu da bizim için önemli. Bakın seçtiğiniz küme neden önemli? Mesela doğal sayı değil de tam sayı demiş olsaydı buranın pozitif olmasını sağlayacak her negatif bir A sayısı da seçebilirdim. Benim amacım ne? Kökün içinin tamamının negatif olmamasından bahsediyorum. Tamam mı? Yoksa sayının negatif olmaması benim için önemli değil. İşlemi bitirdiğimde sonuç negatifse sıkıntı. Eğer değilse no problem, devam edebilirsin. Bu işlemi tam kare sayı eşitleyen en büyük negatif tam sayı yazın demiş. Şimdi en büyük negatif tam sayı demek yüz üçün üzerine eklenecek bir sayıdan bahsediyor aslında. Nega-, neden? Çünkü negatif bir sayı yazdığımda bir eksi de bunda olacağı için mesela bir desem, eksi bir desem eksi eksi daha artıya dönüşecek, yüz dörde dönüşecek bu. O zaman şöyle düşüneceğim. yüz üçten büyük tam kare ifade ne var buna bakıyorum. yüz üçten büyük yüz yirmi bir var. yüz yirmi bir on birin karesidir. Yani yüz yirmi bire kadar gitmeniz gerekiyor. O zaman ben yüz üç eksi buraya ne yazmam lazım? Eksi diyeceğim. Çünkü negatif bir sayıdan bahsediyoruz. on sekiz diyeceğim. Bunu ikisinin eksisi bir artı yapacağı için yüz yirmi bire dönüşür burası. yüz yirmi bir de on bire eşittir. Dolayısıyla seçeceğim en büyük negatif tam sayı eksi on sekiz olabilir. Burada bana ne koymuş? Sınır koymuş arkadaşlar. Yoksa siz bu sayıyı daha da devam ettirebilirsiniz. Başka örnek verelim. iki yüz seksen dokuz sayısı. Burada özellikle mesela bir karenin alanı verildiğinde kenar uzunluğunu sorduğunda yaptığımız tek işlem var, karekök içine almak. Yani sana ne verirse versin çok önemli değil. Burada verdiğim sayılar kök dışına çıkan sayılar ama çıkmasa da önemli değil. Mesela iki yüz seksen dokuz bazı sayıların karelerini öğren dediğim mevzuya tekrar geldik burada. Neyin karesi iki yüz seksen dokuzdur? Mesela bazılarının kendine pivot nokta belirli. Mesela on beşin karesi ne yapar? iki yüz yirmi beş. Ha, bu on beşten büyük. Neden bunu söylüyorum? on beş mesela senin için kesin bilinmesi gereken olsun. Sonra üzerine ekleyerek gidebilirsin. on altı dediğimde sonu altı ile biten bir sayı olması lazım. on altı çarpı on altıyı düşün mesela. Bak burada altı ile bitmesi lazım. Birler basamağının altı olması lazım. Bu iki yüz seksen dokuz olmuyor. on yedi çarpı on yedi denildiğinde bak on yedi çarpı on yedi dokuz ile bitmesi lazım. Ha, bu da dokuz. Bu eğer kenar uzunluğu bir tam sayıysa bu neye eşittir o zaman? on yedinin karesi eşittir diyebilirsin. Yani yorum yap biraz, tamam mı? Öğrenmesen de hepsini teker teker aklına tutamasan da en azından bir kriter belirle kendine. Mesela on beşin karesini belirledin, yirminin karesini belirledin, yirmi beşin karesini belirledin gibi. Sonra diğerlerini buna göre yorumlayabilirsin en azından. yüz doksan altıya geldiğimde yüz doksan altıda aynı muhabbet. Bak on beş desem iki yüz yirmi beş geçiyor. Bir düşüne bakıyorum on dört. on dört çarpı on dört yüz doksan altı yapıyor. Yani bunun kenar uzunluğu da on dörttür diyebiliriz.
Şu soruya da bakalım. yüz elliden küçük tam kare doğal sayıları bulunuz demiş. yüz elliden küçük denildiğinde ben en büyük tam kare ifade ne olarak yazabiliyordum? Yukarıda çözdüğüm soruda denk geldik zaten. yüz kırk dört vardı orada. Yani on iki idi. O zaman on iki, on bir tam kare doğal sayılar. Yani bunların sonucu on iki, on bir yapacak. Yani yüz kırk dört, yüz yirmi bir on birinkidir. Ondan sonra onunki yüzdür. dokuzunki seksen birdir. Sonra sekizinki altmış dörttür. Yedininki kırk dokuzdur. Ee, devam edelim. altınınki otuz altıdır. beşinki yirmi beş, dördünki on altı, üçünki dokuz, sonra dört, sonra bir şeklinde devam edersiniz arkadaşlar. Tamam mı? yüz elliden küçük tam kare doğal sayıları sıfırda yazalım buraya tabii ki doğal sayı dediği için sıfırda biz bu işe dahil edebiliriz. Bu verilen eşitliklerde bilinmeyen sayıları bulun demiş. Yani şöyle, bunları kök dışına attığım zaman karşıma ne geliyor onu bulacağım. Kök dokuz dışarı atıldığı zaman üç gelecektir. otuz altı dışarı atıldığı zaman dört. Bu dışarı atılmış hali, bunun tersini sorduğu için de içeri atmaktan bahsediyoruz aslında. Şöyle düşün. Neyin karesini yazacaksın içeriye? dördün karesi. dördün karesi nedir? on altı. Tersten yazdığım zaman buradaki B de on altı olması gerekiyor. Mesela bunu içeri attığım zaman dört olarak içeri atmam gerekiyor. Ya mantık hep aynı. İki tane olarak, iki tane olanlar dışarıya bir tane olarak çıkıyor. Aynı sayılardan bahsediyoruz. Karesinden bahsediyoruz. İçeri atmaya zaten göstereceğiz ama içeri girerken de iki tane olarak girmesi gerekiyor. Basit işlemler yapalım. Bunları yaparken arkadaşlar bunların tam kare olduğunu unutmayın. Şu anda en basit düzeyde yapıyoruz çünkü. Bu dışarıya beş olarak çıktı. Bu dışarıya altı olarak çıktı. Bu da dışarıya bir olarak çıktı. Hepsini topla demiş bana. Toplamları da on iki yaptı. İç içe köklere bakalım. Bak bu ne demek? on altıyı bu kökten aldın, dışarı attın. Nereye düştü? Tekrar bir kökün içine düştü. Düştüğü için bunun dört kök dört oldu. Kök dördü dışarı attığın zaman ne olarak çıkardın? iki olarak çıkardın. Bak benzer bir şey. otuz altıyı altı olarak attım. Artık şu kök benim için yok. Aslında şöyle bir görüntü oluştu. üç artı altı gibi bir köklü ifade oldu. İçerideki işlemi yapmadan dışarıya atmayacaksın. Köklü ifadeleri toplama çıkarma varsa böyle kökün içinde mutlaka işlemi yap. Ondan sonra dışarı at. Bunu zaten söyleyeceğim, detayına gireceğim ama şimdiden ufak bir bilgi olsun. Çarpma bölmede böyle bir sıkıntı yok. Direkt atabiliyorsun ama toplama çıkarmada atamıyorsun. Bunları topladığım zaman da ne yaptı? Kök dokuz. O da yine tam kare bir ifade olduğu için dışarı attım, geçtim. Ne demiş? yüz yirmi kilometrelik bisiklet turunda tam kare kilometrelerde, bak tam kare kilometrelerde mola veren Serdar toplam kaç kez mola vermiştir diyor. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. Başlangıç sıfır. Burada başladık. Sonra bir, sonra dört, sonra dokuz. Aslında biraz önce yüz elliden küçük tam kare doğal sayıları yazın demişti ya. Al sana bunun problemleştirilmiş hali. Yani yeni nesil dediğiniz zımbırtı da böyle bir şey aslında. Normalde çözdüğünüz bu etkinlikleri çok önemsemezsiniz. Ama bunun e, probleme dönüştürülmüş halinde de çok fazla değişen herhangi, yani değişen çok fazla bir şey yok. Burada ne demiş? yüz yirmi kilometrelik bir yol demiş. Aslında koyduğu şey yüz yirmiden küçük doğal sayı, doğal tam kare sayıları yaz demek de aynı şey. Devam et. on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz ve yüz yirmi bir dersem geçiyorum. Demek ki buraya kadar olan yerlerde mola vermiş demem gerekiyor. otuz dokuz tane bir çarpı birlik karo taşı varmış arkadaşlar. Buna en az kaç tane karo eklenirse e, karesel bölge elde edilir. Aslında yine dediğimiz şey, mesela bir önceki sayfada ne vermiştim ben, hemen gösterelim. Şöyle bir şey vermiştik değil mi? Buradan bahsetmiştik. Kök içindeki ifadenin tam kare olmasından bahsetmiştik. Burada da yine tam kare olmasını istiyor. Öyle düşünebilirsiniz. otuz dokuzdan büyük tam kare ifade ne var ona bakacaksın. O da otuz dokuzun üzerine ekleyerek devam ettiğinde kırk yedi, kırk dokuza gelirsin. Yani yedinin karesi. Dolayısıyla bire birlikten otuz dokuz artı on tane olması gerekir ki toplamda kırk dokuz olsun. Bu da yediye yedilik bir kare oluştursun. Al sana problem yani. Tamam. Gelelim doğru yanlış bölümüne. Aşağıdaki doğru yanlış ifadelerini belirtelim, dolduralım denilmiş. Karesi otuz altı olan sayıların toplamı kaçtır denilmiş arkadaşlar. Dikkatli ol. Karesi otuz altı olan denildiği zaman başta örnek vermiştim ya, eksi sayıların da karesi artı yapar. O zaman eksi altı olabilir bu veya artı altı olabilir bu. Dolayısıyla bunların toplamları da ne yapar arkadaşlar? sıfır yapar. Buna dikkat edin. Toplamı sıfır olduğu için de bu ifadeye ben doğru derim. Burada normalde hemen aklıma ya altının karesi otuz altı, o yüzden bu sıfır yapmaz gelebilir. Ama eksi altının da karesinin otuz altı yaptığı unutulmaması gerekiyor. yüzden büyük en küçük tam kare sayı yüz on birdir. Bu genelde karıştırılır. on birin karesi yüz on bir gibi gelir ama yüz yirmi birdir. Bu yanlış olarak yazmamız gereken bir ifade. Gelelim artık geometriyi işin içine katalım biraz daha. Burada verilen ifadenin çevresini sormuş. Çevre hesabı yaparken bak şimdi uzun uzun da yapacağım, kısa yoldan da yapacağım ben sana. Normalde önce bunun birer kenar uzunluklarını bulalım. Mesela bu karenin bir kenar uzunluğu altıdır. Bu karenin bir kenar uzunluğu yüzden dolayı ondur. Bu karenin bir kenar uzunluğu da sekizdir. Şimdi şöyle yapabilirsin. Mesela burası on olduğu için şurası dörttür. Bak şu bölüm dörttür. Sonra burası sekiz olduğuna göre şurası iki olması gerekiyor. Başka diğerlerini yazalım. Mesela burası altı, altı, sekiz, sekiz, on. Şimdi bunları teker teker toplayabilirsin. Mesela sırayla toplayalım. on, on iki, yirmi, yirmi sekiz, otuz altı, kırk altı, elli iki, elli sekiz, altmış dört, altmış sekiz. Bunların toplamının altmış sekiz olduğunu bu şekilde teker teker hesaplayarak bulabilirim. Veya şunu da diyebilirim. Bunların hepsinin çevresini ayrı ayrı bulduk diyelim. Mesela bunun çevresi ne yapar? altı kere dört yirmi dört. Bunun çevresi ne yapar? on kere dört kırk. Bunun çevresi ne yapar? sekiz kere dört otuz iki. Topla bunların hepsini. kırk, otuz iki daha yetmiş iki, yirmi dört daha yetmiş iki, doksan iki, doksan altı. Bak doksan altı geldi. Ben altmış sekiz bulmuşum. Neden biliyor musun? Şundan. Bak bu içeride kalan bölümleri ben bunların çevrelerini hesaplarken normalde hesapladım. Aslında hesaplamamam gerekiyor. Peki ne yapacağım bunu? Şu bölümleri çıkarmam gerekiyor. Hem bunun için hem bunun için ortak kenar olduğu için aslında iki kere çıkarmam gerekiyor. İki kere bu kenar neydi? on iki olacak o zaman. Çünkü altı ya. on iki çıkartırsam hem bunun hesabında, yani bu tarafın hesabında hem de bu tarafın hesabında kullandığımı çıkartmış olurum. Tamam.
Sonra buraya geldiğimde on ikiyi çıkarttım. Buradan da yine sekiz olduğu için bu kenar uzunluğu sekiz santim olduğu için hem bunda sekiz santim hem bunda sekiz santim, toplamda da on altı santimi çıkarmam gerekiyor. on altı santim dediğimde de toplam aslında buradan on iki, on altı daha yirmi sekiz santim çıkarmam gerekir. Çıkardığım zaman da bulacağım sonuç yine aynıdır. O zaman iki yöntemden hangisi kolayına gelirse onu yap. Bence ikincisi biraz daha mantıklı. Çünkü her defasında sen bunların teker teker kenar uzunluklarını bulduktan sonra böyle, e, arta kalan parçalarla uğraşma. Hepsini topla, ortak olan kenarları iki ile çarp ve çıkar. Çünkü onlar içeride kaldı diyorum. Bayağı detaylı şekilde örneklendirmiş olduk bu konuyu. Bu bölümü burada bitiriyoruz. İlk etabımız bu. Burada biz karekökün nasıl alındığını göstermiş olduk size. Daha sonra bununla alakalı detaylara inmeye devam edeceğiz. Haydi Uygula bölümünde sana başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.